Organize Kötülük, Boykot, İsmet Macit. Hazreti Hamza ve Hazreti Ömer'in Müslüman olması, Habeşistan'a hicret edenlere Necaşi'nin sahip çıkması ve Mekke müşriklerinin buradan elleri boş dönmesinden sonra öfkeleri artmış ve güçlerini mazlumlar üzerinde daha kontrolsüz kullanmaya başlamışlardı. Evet, iyiliği organize eden müminler odalardan kıtalara ulaşmış, Darül Erkam'ın odasında tutuşturulan meşalenin şavkı başka ülkelerde görülmeye başlamıştı. Kendilerine göre aldıkları hiçbir tedbir iyiliğin yayılmasına mani olamıyor, İslam nuru parladıkça yarasa gözlerini daha fazla ovuşturuyorlardı. Bir gece Mekke'nin Ebtah mahallesinde oturup boykot kararı almış ve topyekün inananları açlığa, yokluğa, ölüme terk etmişlerdi. İşte o dönem mazlumlar, mazlumeler, kucakta yavrular, ağaç kabukları yiyerek tutunmuşlardı hayata. Hazreti Hatice, Hazreti Ebubekir ve Ebu Talib'in bütün malları bu dönemde boykota maruz kalan mazlumlara muavenette harcandı. İyiliğin temsilcileri o kadar sıkıntılara uğradılar ki, açlıktan dolayı ağlayan çocukların çığlıkları kenar mahallelerde duyuluyor, hatta açlıktan dolayı ölen insanlar oluyordu. Efendiler Efendisi'nin annesinin de kabilesi Zühreoğullarından olan Sa'd bin Ebi Vakkas o günlerdeki sıkıntıları şöyle anlatır. Boykot günlerinde açlıktan dolayı bir gece dışarı çıkmıştım. Ayağım yaş bir şeye değdi. Hemen onu ağzıma attım ve hala ne olduğunu bilmiyorum. Yardım yapanı da Müslümanlardan saymış ve onu da boykota dahil etmişlerdi. Müşrik olsa da vicdan tellerinden bir ikisi kopmamış olanlar vardı. Onlar gizlice boykot alanına yardım ulaştırırlardı. Hazreti Hatice annemizin amcasının oğlu Hakim bin Hizam, bir gece bir deve yükü yiyeceği Şibu Ebu Talib'e götürüp devenin böğrüne vurarak Müslümanlara boykot uygulanan mahalleye sürdü. Aynı şahıs bir gün kölesinin sırtına buğday yükleyip Haşimoğullarının mahallesine götürürken önüne Ebu Cehil çıktı ve onu sorgulamaya başladı. Hatta hakaret edip dövmeye çalıştı. Bu sırada yoldan geçen müşriklerden Ebul Buhtari bin Hişam olaya müdahale etti ve Ebu Cehil'e hakimin akrabalarına yardıma gittiğini, onu bırakmasını söyledi. Ebu Cehil'in bunu kabullenmemesi üzerine Ebul Buhtari, Hakim bin Hizam'ı engellemekte ısrar eden Ebu Cehil'le kavgaya girip eline geçirdiği bir deve kemiğiyle Ebu Cehil'in başını yardı, yere yıktı ve tepeledi.
Boykot 3 yıl sürdü. Boykotuysa yine 4 müşrikin cesur çıkışı sona erdirdi. Onlar Kabe gölgesine gidip şöyle haykırdılar. Ey Mekkeliler! Bizler istediğimiz gibi yiyip içelim, giyinip kuşanalım da Haşim oğulları ve Muttalip oğulları alışverişten mahrum edilerek helak olsunlar. Bu olacak şey midir? Allah'a yemin ederiz ki akrabalık bağlarını kesen şu zalim sahife yırtılıncaya kadar oturmayacağız. Ebu Cehil apaçık bir komplo dese de oluşan kamuoyuna fazla direnemedi ve fiilen zaten delik deşik hale gelmiş boykot hukuken de sona ermiş oldu. Boykot bu cesur çıkışla sona erdi. Organize bir kötülük ele geçirdiği devlet imkanlarını kullanarak muhalif gördüğü kesimlere acımasızca zulmetmeye devam ediyor. Kurdukları menfaat şebekesinin çökmesinden endişe eden bu çete, ülkenin damarlarında Ebu Leheb kiniyle dolaşıyor. Aldıkları kararlar, yaptıkları zulümler, bakışlarındaki canavarlık, üfledikçe fidanlar kurutan nefesleri cahiliye tiranlarını andırıyor. Sanki her karar şeytanın da katıldığı Mekke tiranlarının tamamının iştirak ettiği karanlık kuytularda alınıyor. İnsanlığı bitirmeye azmetmiş bu azgın topluluk, ihtiyaç sahiplerine yardım götürenleri takip ediyor ve azılı bir katili yakalar gibi derdest edip zindanlara yolluyor. Mazlumların kaderi Mekke'de boykota maruz kalan ilk Müslümanlarla buluşurken, bugün ülkeyi yöneten kaba, kaba kuvvet ise ilhamını Ebu Leheb'lerden, Ebu Cehil'lerden, Utbe'lerden, Şeybe'lerden alıyor. Bugün Anadolu'da insanlığı eksilten, ruhunu şeytana kaptırmış, vicdanını tiranlara satmış yöneticilerle susarak bu zulme ortak olan muazzam bir kitle var. Ballandıra ballandıra anlattıkları operasyonlarla masumlar için toplanan paraya da çöküp, insanlığı yaşatmaya çalışan hak ve insanlık kahramanlarını demir parmaklıklar arkasına yolluyorlar. Bunca yıldır aralarından bir müşrik kadar bile olsa bir iki cesur adam çıkıp yeter yahu diyerek haykırmadı. Haykıramadı. Vicdanını karartmış, kalbini midesine yedirmiş bu cenazeler topluluğundan cesaret alan organize kötülük, zulmüne devam etse de çekilen hiçbir şeyi israf etmeyen Rabbimiz, mazluma fereç ve mahreç verecek, zalime ise gelecek nesillere ibret olacak dehşetli bir son hazırlayacak ve Anadolu'yu zulmün kanlı pençelerinden kurtaracaktır.